Merhabalar, bugün sizlerle iki bin yirmi iki yılında düzenlenen Genç Balkan Matematik Olimpiyatı'ndan birinci problemin çözümünü yapacağız. Problemimizi okuyalım. on bir A B küçük eşit A küp eksi B küp küçük eşit on iki A B koşullarını sağlayan tüm A B pozitif tam sayı ikililerini bulunuz deniyor. Öncelikle A küp eksi B küpün sağ ve sol tarafındaki ifadelere baktığımız zaman pozitif tam sayılar olduğu için aradaki ifademizde A küp eksi B küp de bir pozitif tam sayı olmalıdır. Yani sıfırdan büyüktür A küp eksi B küp. Dolayısıyla buradan bulduğumuz ilk gözlem A'nın B'den büyük olduğudur. A büyüktür, B bulunur diyelim. Peki, şimdi A küp eksi B küp ifadesini çarpanlara ayıralım. A küp eksi B küp eşittir A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare olur. Ve bu ifademizin, yani A küp eksi B küpün on iki A B'den küçük veya eşit olduğunu biliyoruz. O halde şu şekilde yazabiliriz. Peki, şimdi A kare artı B kare ifademize bakalım. A ile B birbirinden farklı iken A kare artı B kare ifadesi iki A B'den büyük gelecektir. Bu çok temel bir eşitsizliktir. Bunu ispatlayabiliriz. Bunun için şunu yapalım. A eksi B'nin karesi büyüktür sıfır diyebiliriz. A B'den farklı olduğu zaman e, sıfır eşit olması söz konusu değildir. Tam kare ifade bu durumda kesin pozitif gelecektir. O zaman buradaki tam kare ifadeyi açarsak A kare eksi iki A B artı B kare sıfırdan büyüktür. Ve böylece A kare artı B kare büyüktür iki A B elde etmiş oluruz. İsterseniz bunu ortalama eşitsizlikleriyle de yapabilirdiniz. Basitçe A kare artı B kare bölü iki büyük eşit aritmetik ortalama büyük eşit geometrik ortalama yazıp buradan A B çarpımı elde ederdik. iki ile genişleterek A kare artı B kare büyük eşit iki A B buluyoruz. Eşitlik durumu söz konusu değil e, diyoruz. Çünkü A B'ye eşit olursa ancak eşitlik sağlanır ortalama eşitsizliğinde. Dolayısıyla buradan da istediğimiz A kare artı B kare büyüktür iki A B eşitsizliğini ispatlayabiliyoruz. Peki A kare artı B kare yerine e, bundan daha küçük olan iki A B ifadesini yazdığımız zaman burası artık küçüktür gelecek. A eksi B çarpı üç A B bulmuş oluyoruz. E, sol tarafta ise on iki A B'miz vardı elimizde. Buna dikkat edelim. Şimdi burada A B çarpanlarını her iki taraftan da sadeleştirirsek on iki büyük eşit üç çarpı A eksi B buluyoruz. Ve dolayısıyla A eksi B'nin biz on iki bölü üçten yani dörtten küçük olduğunu anlıyoruz. Ve bu ifade bir pozitif tam sayıdır. A eksi B pozitiftir. Bunu da biliyoruz. Peki o zaman A eksi B'nin alabileceği değerler bir, iki veya üç olabilir. Bunu da yazalım. A eksi B eşittir bir, iki veya üç olabilir. Güzel. Şimdi birinci durum olarak A eksi B'nin bir olması durumunu inceleyelim. Dolayısıyla biz A yerine B artı bir yazabiliriz. A eşittir B artı bir ise, şimdi bu eşitsizliğimize bakalım. on bir A B küçük eşit olan kısma bakalım. Bunu inceleyelim. on bir, A yerine B artı bir yazalım. Çarpı B küçük eşit A küp eksi B küp, yani B artı birin küpü eksi B küp olacaktır. Peki e, B artı birin küpü ifadesini açabiliriz elbette. Buradaysa B kare artı B var elimizde. on bir ile çarptığımız zaman on bir B kare artı on bir B oldu sol tarafta. Sağ tarafta ne vardır? B küp artı üç B kare artı üç B artı bir diye tam küp açılımı yapılırsa binom açılımından B küpler gideceği için elimizde üç B kare artı üç B artı bir kalmış oluyor. E, bu B kareli ifadeyi ve üç B ifadesini diğer tarafa eksi olarak alırsak, evet on birden üç çıkardık, sekiz B kare ve sonra artı sekiz B gelecektir. B küçük eşit bir olmalıdır. Fakat B pozitif tam sayı olduğu için B'ye bir verseniz bile burası sekiz artı sekiz olmaktadır ve on altıdır. birden küçük değildir. Küçük eşit değildir. Dolayısıyla bu durumda çözüm yoktur deriz. Şimdi ikinci durumumuza bakalım. A eşittir B artı iki ise diyelim. Yine bu eşitsizliğimizde yazalım. A eşittir B artı ikiyi kullanalım. on bir çarpı B artı iki çarpı B küçük eşit B artı ikinin küpü eksi B küp diyelim. Burada yine B kare artı iki B'miz var. on bir ile çarptığımız zaman on bir B kare artı yirmi iki B elde etmiş olduk. Şimdi B artı ikinin küpü ifadesini açarsak B küp gelecek. Burada da eksi B küp vardı. Bunlar gidiyor. Peki e, birincinin karesi ile ikinciyi çarpıp üç katını alıyoruz. Dolayısıyla altı e, B kare elde etmiş olduk. Artı sonra birincinin üç katıyla ikincinin karesini çarptığımız zaman artı on iki B elde etmiş oluyoruz. Ve artı e, son terimin küpü gelecektir. Yani artı sekiz. Binom açılımından yine bunu yapabiliriz. altı B kare artı on iki B artı sekiz diye bulduk. Peki bu ifadeleri diğer tarafa alalım. on bir B kare eksi altı B kare yazdığımız zaman aradaki fark beş oldu. beş B kare. yirmi iki eksi on ikiden burada da artı on B elde etmiş olduk ve küçük eşit sekiz buluyoruz. Yine bu ifade B için beş B kare ve on B ifadeleri B'nin artan pozitif tam sayı değerleri için artan bir ifadedir. Dolayısıyla biz B'ye bir verirsek burada beş artı on, on beş olmakta ve küçük eşit sekiz ifadesi yanlıştır. Dolayısıyla bu durumdan da çözüm yoktur deriz.
Şimdi son durumumuzu inceleyelim. Son durumumuz ise A eşittir B artı üç durumudur. Buna bakalım. A eşittir B artı üç ise bu durumda ne oluyor? Bunu kontrol edelim. O zaman on bir çarpı A B'miz vardı. A yerine B artı üç yazalım. Çarpı B küçük eşit A küp eksi B küp. Bu da B artı üçün küpü eksi B küp oluyor. Peki burada B kare artı üç B ifademiz var. on bir ile çarptığımız zaman on bir B kare artı otuz üç B elde etmiş olduk. Küçük eşit. Binom açılımından yine bu küp ifadesini tam küp açılımını yaparsak e, elimizde şu gelecektir. dokuz B kare artı üç B'yi üçün karesi olan dokuz ile çarparsak yirmi yedi B sonra artı üçün küpünden yirmi yedi daha gelecektir. B küpler birbirini götürmüş oldu. Peki. Devam edelim. dokuz B kareyi on bir B karenin yanına alırsak iki B kare kalmış oldu elimizde. otuz üç B'den de yine yirmi yedi B çıkarırsak arada beş B kalmış oldu. Küçük eşit yirmi yedi olup. Şimdi bu ifade yine B'nin e, pozitif tam sayı değerleri için, artan değerler için artan bir ifadedir. E, dolayısıyla bir noktadan sonra yirmi yediyi aşacaktır. B'ye bazı değerler verebiliriz. Örneğin biz B eşittir bir verirsek iki artı beş yedi yapar. yirmi yediden küçük eşit gelir. Doğrudur. Peki B eşittir bir oluyor. B'ye biz iki verecek olursak ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz artı iki kere beş on, on sekiz oldu. Bu da küçük eşit yirmi yedi midir? Evet, bu da doğrudur. O zaman B eşittir iki sağlar. Fakat B'ye biz üç verecek olursak B eşittir üç durumunda iki çarpı dokuz artı üç kere beş on beş geldi. Burası on sekiz artı on beş yazmış olduk. E, dolayısıyla bu toplam yirmi yediyi aşıyor gördüğünüz gibi. Demek ki e, B üç olamaz ve daha büyük değerleri de yine alamayacaktır. B eşittir bir, B eşittir iki olabilir. Tabii biz bunları hesaplayınca e, hemen tabii B bir için A'da bunun üç fazlası olduğundan dolayı A dörttür. Yine B eşittir iki için A beştir deyip iki tane çözüm vardır diye tamamlamıyoruz. Çünkü bu değerleri de eşitsizlikte yazıp, eşitsizliklerde yazıp kontrol etmemiz gerekiyor. Tekrardan şöyle biz ana eşitsizliğimize çıkacak olursak burada hem bu tarafın bu kısmın sağlanması hem de diğer kısmın sağlanması gerekiyor, gerekiyordu. Bunu kontrol etmemiz e, lazım. O zaman e, şunu söyleyelim. A B ikilisi için Eğer dörde bir verecek olursak e, ne oluyor bu eşitsizlikler? Bakalım dört kere bir dört, on bir katı kırk dört oldu. Küçük eşit midir acaba? dördün küpü eksi birin küpü. dördün küpü altmış dörttür. bir çıkarsak altmış üç geliyor burası. Evet, burada sorun yok. Tamam. Bu da küçük eşit on iki A B olması lazım. A'nın yerine dört, B'nin yerine bir yazdık. on iki çarpı dört. Burası da kırk sekiz olarak gelmiş oldu. Ama aradaki ifade altmış üç olduğundan dolayı bu olmaz. O zaman dörde bir sağlanmıyor. Tek durum elimizde beşe iki kaldı. Bakalım bu sağlanıyor mu? Bu durumda A yerine beş, B yerine iki yazdığımız zaman beş kere iki on, on bire çarptık. yüz on olarak bulmuş olduk. Burası yüz on. Küçük eşit beşin küpü eksi ikinin küpü olacak. beşin küpü yüz yirmi beştir. sekiz çıkarırsak yüz on yedi kalıyor. Peki diğer tarafta on iki A B ifademiz vardı. A yerine beş, B yerine iki yazdık. on çarpı on ikiden yüz yirmi elde etmiş olduk. Bu şekilde olur. yüz yirmi ve yüz on arasında yüz on yedi sayısı kalıyor. Verilen eşitsizlikleri sağlayan tek çözüm beşe iki durumudur diye bulmuş oluruz. Tek çözüm, bunu yazdık. Peki. E, bu şekilde çözümü tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.